Bilim Kurtlarının Maceraları bir. Mustafa Karslı ve Öğrencileri. üçüncü Bölüm. Kablo ile İmtihan. Mustafa Hoca'nın duyurusu ile başlayan atölyenin ikinci haftasında öğrenciler çok heyecanlıydı. Bugün ne öğrenecek ve robot yapacaklar mıydı? Sabırsızca beklerken Mustafa Hoca herkese bir sürü kablo ve yan keski verdi. Ardından iki kabloyu hiçbir şey kullanmadan nasıl ek yapacaklarını gösterdi ve onlardan da kabloları birleştirmelerini istedi. Ellerindeki kabloları bükerek birleştirip kopmayacak hale getirmeye çalışacaklardı. Herkes kolay olacağını düşünmüştü, fakat Mustafa Hoca'nın işi layığıyla öğrenmeleri için ilk günlerden uğraştıracağını akıl edememiştiler. Uçlarını açtıkları kabloları birleştirmek için birbirleriyle yarışırken arada, ah sesleriyle birbirlerine bakıyor, bir taraftan hallerine gülüyor bir taraftan da kabloyu bükerken ince tellerin parmaklarına batması ve acıtması sonucu istemsiz çıkan ah sesi hepsinin daha da dikkatli olmasını sağlıyordu. Uzun uğraşlar sonunda kabloları birleştirmeyi başaran öğrenciler heyecanla Mustafa Hoca'nın yanına gidiyor, Mustafa Hoca'nın sağlamlık testi için iki tarafa kabloları çekmesi sonucunda ayrılan kablolar ile hüzün içerisinde yerlerine dönüyorlardı. Parmaklarındaki acı ve sağlam olmayan eklerden dolayı defalarca ayrılan kablolara rağmen hiçbiri vazgeçmiyor ve azimle çalışıyordu. Tüm bu çabaların neticesinde nihayet kablo işini bitirmiş ve büyük bir zafer kazanmanın edasıyla rahatlamıştılar. Mustafa Hoca'ya neden bir kablo ile bu kadar uğraşıyoruz gerekli mi şeklinde yapılan itirazlara Mustafa Hoca şu açıklamayla cevap vermişti. Gençler, insan vücudundaki damarlar nasıl ki tüm organlar için hayati önemdeyse bu kablolarda yapacağımız robotlar için hayati önemdedir. Her zaman her yerde lehim istasyonu bulamayabiliriz, bu nedenle araç gereç olmadan kablo bağlamayı öğrenmeliyiz ki her türlü ortamda karşılaşabileceğimiz sorunları her zaman çözebilelim. Mustafa Hoca'nın anlattıkları yaptıkları işin ne derece önemli olduğunu fark ettirmişti. Tüm bunlardan sonra artık yeni bir uygulamaya geçecektiler. Kablo işini bitirdiklerine göre şimdi daha eğlenceli bir şeyler yaparız diye düşünürlerken bir sonraki aşamada aynı işlemi direnç ve led ayakları ile yapacak olmaları bir tokat gibi çarpmıştı. Üçüncü bölümün sonu.